Herkese merhaba arkadaşlar. Elimizde LG K8 2017 var. Bunun IMEI'lerinde sıkıntı çıkmış. Orijinal IMEI'lerini tekrar yazdıracağız. Bunun nasıl yapılacağını göstereceğim size. Şöyle telefonun modeli LG x240. İlk önce telefonumuzu kapatıyoruz. Telefonumuz kapalıyken kablomuzu bilgisayara bağlıyoruz. Kablomuzu bilgisayara takıyoruz. Daha sonra bir tane program var. Onu linkten paylaşacağım. Şöyle maui meta. Şurada Connect'e basıyoruz. Connect'e bastıktan sonra telefonumuza kabloyu takıyoruz. Şöyle program onu görüyor. Daha sonra şöyle load DB. Daha sonra şurada IMEI bölümü var. IMEI download'a tıklıyoruz. Şurada IMEI'li, orijinal IMEI'ini yazıyoruz. Orijinal IMEI'li yazdıktan sonra şöyle write diyoruz. Şöyle. Sondaki şeyi siliyoruz. Boşluğu ve sondaki numarayı. <clears throat> Write diyoruz ve IMEI'li yazdırıyor. Write IMEI to target successfully. İşlem tamamdır.